Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, maddi ve manevi bir sual münasebetiyle hatıra gelen bir cevaptır. Deniliyor ki, neden nur şakirtlerinin kuvvetli hüsnü zanları ve kat'î kanaatleri, senin şahsın hakkında nurlara daha ziyade şevklerine medar olan bir makamı ve kemalatı şahsına kabul etmiyorsun? Yalnız Risaleinur'a verip kendini çok kusurlu bir hadim gösteriyorsun. El cevap, hadsiz hamd ve şükür olsun ki, Risaleinur'un öyle kuvvetli ve sarsılmaz istinat noktaları ve öyle parlak ve keskin hüccetleri var ki, benim şahsımda zannedilen meziyete, istidada ihtiyacı yoktur. Başka eserler gibi müellifin kabiliyetine bakıp, makbuliyeti ve kuvveti ondan almıyor. İşte meydanda 20 senedir kat'î hüccetlerine dayanıp, şahsımın maddi ve manevi düşmanlarını teslime mecbur ediyor. Eğer şahsiyetim ona ehemmiyetli bir noktayı istinad olsaydı, dinsiz düşmanlarım ve insafsız muarızlarım kusurlu şahsımı çürütmekle, nurlara büyük darbe vurabilirdiler. Halbuki o düşmanlar divaneliklerinden yine her nevi desiselerle beni çürütmeye ve hakkımda teveccühü ammeyi kırmaya çalıştıkları halde, nurların fütühatına ve kıymetine zarar veremiyorlar. Yalnız bazı zayıf ve yeni müştakları bulandırsa da vazgeçiremiyorlar. Bu hakikat için hem bu zamanda enaniyet ziyade hükmettiği için haddimden çok ziyade olan hüsnü zanları kendime almıyorum ve ben kardeşlerim gibi kendi nefsime hüsnü zan etmiyorum. Hem kardeşlerimin bu biçare kardeşlerine verdiği makam-ı uhrevi, hakiki dini makamsa, mektubatta ikinci mektubun ahirindeki kaideye göre, şahsıma verdikleri manevi hediye olan kemalatı, eğer haşa ben kendimi öyle bilsem olmamasına delildir. Kendimi öyle bilmesem, onların o hediyesini kabul etmemek lazım geliyor. Hem kendini makam sahibi bilmek cihetinde enaniyet müdahale edebilir. Bir şey daha kaldı ki, dünya cihetinde hakaik-i imaniyenin neşrindeki vazifedar, makam sahibi olsa daha iyi tesir eder denilebilir. Bunda da iki mani var. Birisi, faraza velayet olsa da, bilerek, isteyerek makam yapmak tarzında, velayetin mahiyetindeki ihlas ve mahviyete münafidir. Nübüvvetin vereseleri olan sahabeler gibi izhar ve dava edemezler. Onlara kıyas edilmez. İkinci mani, pek çok cihetlerle çürütülebilir ve fani ve cüz'i ve muvakkat ve kusurlu bir şahıs sahip olsa, nurlara ve hakaiki imaniyenin fütühatına zarar gelir. Fakat bir nokta var ki, mucibi şükrandır. Ehli siyasetteki düşmanlarım, mezkur hakikatleri bilmedikleri için, şerefli, izzetli eski Said'i düşünüp, mütemadiyen nurlar bedeline benim şahsıma ihanet ve tenkis etmekle meşgul oluyorlar.
Bazı mutaassıp enaniyetli hocaları da şahsımın aleyhine çeviriyorlar. Güya nurları söndürmeye çalışıyorlar. Halbuki nurları daha ziyade parlattırmaya vesile oluyorlar. Nurlar adi şahsımdan değil, Kur'an güneşinin menbaından nurları alıyor. SaidNursi. Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu şaşalı baharın çiçeklerini temaşa etmek için araba ile 1-2 saat geziyorum. Hiç hayatımda görmediğim bir tarzda bütün çiçekli otlar adetin fevkinde bir tarzda büyümüş, çiçekler açmış, tebessümkârane tesbihat edip lisan-ı halle Sani Zülcelallerin sanatını takdir ve alkışlıyorlar gibi hakkel yakin hissettiğimden, hayat-ı dünyeviyeye müştak hissiyatım ve gafil ve tahammülsüz nefsim bu halden istifade ederek dünyadan nefret ve hastalıklı ve sıkıntılı hayattan usanmak ve berzaha gitmeye ve oradaki %90 dostlarını görmeye iştiyak cihetinde karar veren kalbime ve fanide baki zevk arayan nefsime itiraz geldi. Birden hissiyata da damarlara da sirayet eden iman nuru o itiraza karşı gösterdi ki, madem toprak bu kadar cemal ve rahmet ve hayat ve zinetlere maddi cihetinde mazhar olmasından hadsiz bir rahmetin perdesidir ve içine giren hiçbir şey başıboş kalmıyor. Elbette bütün bu zahiri ve maddi zinetlerin ve güzelliklerin ve hüsün ve cemal ve rahmet ve hayatın manevi merkezlerinin ve bir kısım tezgahlarının faal bir nev'i toprak perdesinin altında ve arkasındadır. Elbette bu himayetli annemiz olan toprak altına girmek ve kucağına sığınmak ve o hakiki ve daimi ve manevi çiçekleri seyretmek daha ziyade sevilir ve iştiyaka layıktır diye o kör hissiyatın ve dünyaperest nefsin itirazını tamamıyla izale ve def etti. Elhamdülillahi ala nuril iman min kulli veçhin dünyaperest nefsime de dedirtti. SaidNursi. Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim. Evvela 80 sene ibadetli bir ömrü bahtiyarlara kazandıran Ramazan-ı Mübarek'te inşallah nurun şirket-i manevisi o kazanca mazhar olacak. Bayrama kadar elden geldiği kadar nurcular ihlasla birbirinin dualarına manevi amin demeli ki, birisi o 80'i kazansa her biri derecesine göre hissedar olur. En zayıf ve en ağır yükü bulunan bu hasta kardeşinize elbette manevi yardım edersiniz.
Saniyen, nurların erkanlarından bir iki doktor, benim hastalığımın şiddetiyle beraber o halis, sadık zatlara hastalık noktasında müracaat etmeyip ve ilaçlarını da yemeyip, çok ağır hastalıklar içinde onlarla meşveret etmeyerek ve şiddeti ihtiyacım ve elemlerin içinde yanıma geldikleri vakit, hastalığa dair bahis açmadığımdan, endişeli bir merak onlara geldiğinden, sırlı bir hakikati izhara mecbur oldum. Belki size de faydası var diye yazıyorum. Onlara dedim ki, hem gizli düşmanlarım, hem nefsim, şeytanın telkiniyle zayıf bir damarımı arıyorlar ki, beni onunla yakalayıp nurlara tam ihlasla hizmetime zarar gelsin. En zayıf damar ve dehşetli mani hastalık damarıdır. Hastalığa ehemmiyet verildikçe hissi nefsi cisim galebe eder, zarurettir, mecburiyet var der, ruh ve kalbi susturur. Doktoru müstebit bir hakim gibi yapar ve tavsiyelerine ve gösterdiği ilaçlara itaate mecbur ediyor. Bu ise fedakarane, ihlasla hizmete zarar verir. Hem gizli düşmanlarım da bu zayıf damarımdan istifadeye çalışmışlar ve çalışıyorlar. Nasıl ki korku ve tamah ve şan ve şeref cihetinde çalışıyorlar, çünkü insanın en zayıf damarı olan korku cihetinde bir halt edemediler, idamlarına beş para vermediğimizi anladılar. Sonra insanın bir zayıf damarı derdi maişet ve tamah cihetinde çok soruşturdular. Nihayetinde o zayıf damardan bir şey çıkaramadılar. Sonra onlarca tahakkuk etti ki, onların mukaddesatını feda ettikleri dünya malı, nazarımızda hiç ehemmiyeti yok ve çok vukuatlarla onlarca da tahakkuk etmiş. Hatta bu 10 sene zarfında 100 defadan ziyade resmen ne ile yaşıyor diye mahalli hükümetlerden sormuşlar. Sonra en zayıf bir damar insaniye olan şan ve şeref ve rütbe noktasında bana çok elim bir tarzda o zayıf damarımı tutmak için emredilmiş ihanetler, tahkirler, damara dokunduracak işkenceler yaptılar. Hiçbir şeye muvaffak olamadılar ve katiyen anladılar ki onların perestiş ettiği dünyanın şan ve şerefini bir riyakarlık ve zararlı bir hoşfuruşluk biliyoruz. Onların fevkalade ehemmiyet verdikleri hubbucah ve şan ve şeref-i dünyeviyeye beş para ehemmiyet vermiyoruz. Belki onları bu cihetle divane biliyoruz. Sonra bizim hizmetimiz itibariyle bizde zayıf damar sayılan fakat hakikat noktasında herkesin makbulü ve her şahıs onu kazanmaya müştak olan manevi makam sahibi olmak ve velayet mertebelerinde terakki etmek ve o nimet-i ilahiyeyi kendinde bilmektir ki, insanlara menfaatten başka hiçbir zararı yok. Fakat böyle benlik ve enaniyet ve menfaatperestlik ve nefsini kurtarmak hissi galebe çaldığı bir zamanda, elbette sırrı ihlasa ve hiçbir şeye alet olmamaya bina edilen hizmet-i imaniye, şahsi makam-ı maneviyeyi aramamak iktiza ediyor. Harekatında onları istememek ve düşünmemek lazımdır ki, hakiki ihlasın sırrı bozulmasın. İşte bunun içindir ki, herkesin aradığı keşif ve keramatı ve kemalat-ı ruhiyeyi, nur hizmetinin haricinde aramadığımı, zayıf damarlarımı tutmaya çalışanlar anladılar. Bu noktada dahi mağlup oldular. Umum kardeşlerimize birer birer selam ve gelecek Leyle-i Kadir, her bir nurcu hakkında 83 sene ibadetle geçmiş bir ömür hükmüne geçmesini, hakikat-ı Leyle-i Kadir şefaatçi ederek rahmet-i ilahiyeden niyaz ediyoruz. Kardeşiniz SaidNursi. Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim. Evvela Leyle-i Kadir'de kalbe gelen pek uzun ve geniş bir hakikate pek kısaca bir işaret edeceğiz. Şöyle ki, Nev-i Beşer bu son harbi umuminin eşeddi zulüm ve istibdadıyla ve merhametsiz tahribatıyla ve bir düşmanın yüzünden yüzer masumu perişan etmesiyle ve mağlupların dehşetli meyusiyetleriyle ve galiplerin dehşetli telaş ve hakimiyetlerini muhafaza ve büyük tahribatlarını tamir edememelerinden gelen dehşetli vicdan azaplarıyla ve dünya hayatının bütün bütün fani ve muvakkat olması ve medeniyet fantaziyelerinin aldatıcı ve uyutucu olması umuma görünmesiyle ve fıtrat-ı beşeriyedeki yüksek istidadatın mahiyet-i insaniyesinin umumi bir surette dehşetli yaralanmasıyla ve ebedperest hissiyat-ı bakiye ve fıtri aşk-ı insaninin heyecan içinde uyanmasıyla ve gaflet ve dalaletin en sert, sağır olan tabiatın Kur'an'ın elmas kılıncı altında parçalanmasıyla ve gaflet ve dalaletin en boğucu, aldatıcı, en geniş perdesi olan siyasetin ruyu zeminde pek çirkin, pek gaddarane hakiki sureti görünmesiyle ve elbette hiçbir şüphe yok ki, şimalde, garpta, Amerika'da emareleri göründüğüne binaen, nev-i beşerin maşuk-u mecazisi olan hayat-ı dünyeviyesi, böyle çirkin ve geçici olmasından, fıtrat-ı beşerin hakiki sevdiği ve aradığı hayat-ı bakiyeyi bütün kuvvetiyle arayacak.
Ve elbette hiç şüphe yok ki 1360 senede her asırda 350 milyon şakirdi bulunan ve her hükmüne ve davasına milyonlar ehli hakikat tasdikle imza basan ve her dakikada milyonlar hafızların kalbinde kutsiyetle bulunup lisanlarıyla beşere ders veren ve hiçbir kitapta emsali bulunmayan bir tarzda beşer için hayat-ı bakiyeyi ve saadet-i ebediyeyi müjde verip bütün beşerin yaralarını tedavi eden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın şiddetli, kuvvetli ve tekrarlı binler ayatıyla belki sarihan ve işareten on binler defa dava edip, haber verip, sarsılmaz kat'î delillerle, şüphe getirmez hadsiz hüccetlerle, hayatı bakiyeyi kat'iyetle müjde ve saadet-i ebediyeyi ders vermesi, elbette nevi beşer bütün bütün aklını kaybetmezse ve maddi ve manevi bir kıyamet başlarında kopmazsa, İsveç, Norveç, Finlandiya ve İngiltere'nin Kur'an'ı kabule çalışan meşhur hatipleri ve dini hakkı arayan Amerika'nın çok ehemmiyetli dini cemiyeti gibi Ruh-i zeminin kıtaları ve hükümetleri Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı arayacaklar ve hakikatlerini anladıktan sonra bütün ruhu canlarıyla sarılacaklar. Çünkü bu hakikat noktasında katiyen Kur'an'ın misli yoktur ve olamaz. Ve hiçbir şey bu mucize-i ekberin yerini tutamaz. Saniyen, madem Risaleinur o mucize-i kübranın elinde bir elmas kılınç hükmünde hizmetini göstermiş ve en muannit düşmanları teslime mecbur etmiş, hem kalbi hem ruhu, hatta hissiyatı tam tenvir edecek ve ilaçlarını verecek bir tarzda, hazine-i Kur'aniyenin dellallığını yapan ve ondan başka mehaz ve merci olmayan bir mucize-i maneviyesi bulunan Risaleinur, o vazifeyi yapıyor ve aleyhinde dehşetli propagandalar ve gayet muannit zındıklara tam galebe çalmış ve dalaletin en kalın ve boğucu ve geniş daire-i afakında ve fennin en geniş perdelerinde Asa-yı Musa'daki meyvenin 6. meselesi ve 1. ve 2. 3. ve 8. hüccetleriyle gayet parlak bir tarzda gafleti dağıtıp nur-u tevhidi göstermiş. Elbette bizlere lazım ve millete elzemdir ki, şimdi resmen izin verilen din tedrisatı için hususi dershaneler açılmasına ve izin verilmesine binaen, nur şakirtleri mümkün olduğu kadar her yerde küçücük bir dershane-i nuriye açmak lazımdır. Gerçi herkes kendi kendine bir derece istifade eder. Fakat herkes her bir meselesini tam anlamaz. Hem iman hakikatlarının izahı olduğu için hem ilim, hem marifetullah, hem ibadettir. Eski medreselerde 5-10 seneye mukabil, İnşallah Nur medreseleri 5-10 haftada aynı neticeyi temin edecek.
Ve 20 senedir ediyor. Ve hem hükümet ve millet ve vatan, hem hayat-ı dünyeviyesine ve siyasiyesine ve uhreviyesine pek çok faydası bulunan bu Kur'an lemaatlarına ve dellalı bulunan Risaleinur'a değil ilişmek, tamamıyla terviç ve neşrine çalışmaları elzemdir ki, geçen dehşetli günahlara kefaret ve gelecek müthiş belalara ve anarşistliğe bir set olabilsin. Kardeşlerim, merak etmeyiniz ve nurun fevkalade perde altındaki fütuhatına kanaat ediniz. Şimdiye kadar hiçbir eserin böyle ağır şerait altında bu derece tesirli intişarını tarih göstermiyor. Hem tam serbestiyet verilmemesinin sebebi ve hikmeti, nurların fevkalade kuvvetinden korkuyorlar. Belki sarsıntı verecek diye tam takdir ve kabul etmekle beraber, şimdilik resmen intişarından telaş ettiklerini, Diyanet Reisi Büyük Reis'le görüşmesinde haber alınmış. Eski gibi hücum yok. Belki musalaha istiyorlar. Fakat nurlar lehinde kuvvetli cereyanlar, İnşallah o telaşı iştiyakla resmen neşrine çevirecek. Hem çok enaniyetler eserlerini terviç etmek için nurların meydana çıkmalarına kıskanmak damarıyla taraftar olmuyorlar. Salisen, Risaleinur, hacılarla hariç alem-i İslam'a yayılıyor. Kendi kendini layık ellere yetiştiriyor. Ve Şam'a el yazısıyla gönderdiğimiz Asa-yı Musa ve Zülfikar'ı heyet-i ilmiye 15 gün tetkik etmiş. Tam takdir etmelerini alamet olarak demişler. Biz bunu mecmualar halinde kısım kısım tab edelim. Hem bunu birden tab etmeye çok para lazım. SaidNursi.